Merhaba sevgili ruh yolcusu. Bugün zamanın ve mekanın ötesine geçerek geçmiş yaşamlarımızın kapılarını aralıyoruz. Peki geçmiş hayatlar gerçekten var mı? Eğer öyleyse bu anılar neden bugün hala ruhumuzda izler bırakıyor? Ve en önemlisi, bu gizemli hafızayı nasıl yeniden keşfedebiliriz? Hazırsan, ruhunun derinliklerinde unutulmuş bir yolculuğa başlıyoruz. Geçmiş hayatlar nedir? Ruh, bir bedenden diğerine, bir hayat serüveninden diğerine sürekli bir evrim süreci içindedir. Bedenler değişse de ruh deneyimlerini ve derslerini yanında taşır. Tıpkı bir kütüphanede biriken kitaplar gibi her hayatımız bir hikayedir ve ruhsal hafızamızda kayıtlıdır. Geçmiş hayatlar sadece kim olduğumuzu değil, neden belirli insanlara çekildiğimizi, neden bazı korkulara, yeteneklere ya da tutkulara sahip olduğumuzu da açıklar. Kısacası, geçmiş hayatlarımız bugünümüzün görünmeyen kökleridir. Ruhsal hafıza nasıl çalışır? Ruhsal hafıza, bilinçli zihnimizin ötesinde derin bir katmanda saklıdır. Bu katman, rüyalar, dejavu anları, ani hisler, meditasyonlar ve hipnoz gibi bilinçaltı çalışmaları sırasında kendini açığa çıkarabilir. Bazen bir mekana ilk kez gittiğimizde burası bana çok tanıdık geliyor deriz. Veya ilk kez gördüğümüz bir kişiye sanki onu hep tanıyormuşum gibi hissediyorum diyebiliriz. İşte bu anlar ruhsal hafızamızın hafifçe açıldığı anlardır. Geçmiş hayat anılarına uyanmanın faydaları. Geçmiş hayat bilgilerine ulaşmak, hayat amacını daha net görmeni sağlar. Tekrarlayan döngüleri ve karmik bağları çözmene yardımcı olur. Derin korkuların kökenini bulur ve şifalanmanı sağlar. İçindeki gizli yetenekleri ve bilgeliği ortaya çıkarır. Ruhsal olarak daha hızlı bir gelişim yaşamanı destekler. Unutma, geçmiş hayat anıları sadece merak için değil, ruhsal şifa ve bütünleşme için önemlidir. Geçmiş hayat belirtileri nelerdir? İşte geçmiş hayatlardan iz taşıyabileceğinin bazı işaretleri. Belirli bir döneme veya kültüre yoğun ilgi duymak. Örneğin Antik Mısır ya da Ortaçağ Avrupası. Sebepsiz yere belirli yerlerden ya da durumlardan korkmak. Doğuştan gelen, açıklanamayan yetenekler. Mesela eski diller, müzik, resim gibi. Bazı ilişkilerde ilk görüşte güçlü bağlar hissetmek, yinelenen rüyalar veya tarih öncesi yerlere dair güçlü imgeler görmek. Bu tür işaretler ruhsal hafızanın yüzeye çıkmaya çalıştığının sinyalleridir.
Geçmiş hayat anılarına nasıl uyanılır? Şimdi ruhsal hafızanı nasıl keşfedebileceğini adım adım anlatıyorum. Birinci adım, niyet etmek ve ruhunu açmak. Her şey bir niyetle başlar. Geçmiş hayat bilgilerine sevgiyle, şifa amacıyla yaklaşmalısın. Kalbinden şöyle bir niyetle başlayabilirsin. Ruhumun daha derin bilgeliğine ulaşmaya niyet ediyorum. Geçmiş hayat anılarımda yalnızca en yüksek hayrıma hizmet eden bilgileri almaya hazırım. Bu saf niyet, ruhunun kapılarını aralamaya başlar. Meditasyon, zihni sakinleştirerek ruhsal hafızaya erişmenin en etkili yollarından biridir. Özellikle geçmiş hayat meditasyonu yaparak geçmiş yaşam anılarına erişebilirsin. Bir meditasyon sırasında rehberli bir şekilde şu imgeleme yapılabilir. Zihninde eski bir kütüphane hayal et. Bu kütüphanedeki bir kitaba doğru yöneldiğini gör. Kitabın kapağını açtığında geçmiş yaşam sahneleri belirmeye başlayabilir. Bu tür görseller ruhsal hafızanın dilidir. Uyumadan önce şu niyetle yatağa gir. Geçmiş hayat anılarımdan benim için şu anda önemli olanları hatırlamak istiyorum. Rüyanda semboller, kişiler veya mekanlar görebilirsin. Sabah uyandığında mutlaka rüyalarını bir deftere yaz. Çünkü geçmiş hayat rüyaları genellikle sembolik ve parça parça gelir. Regresyon terapisi, bir uzmanın rehberliğinde bilinçaltı derinliklerine inerek geçmiş hayat anılarına ulaşmanı sağlar. Bilinçli zihnin devre dışı bırakılır, ruhun hafıza odalarına bir yolculuk yapılır. Bu çalışmalarda çoğu insan daha önce hiç bilmediği yerlerde yaşadığını, başka bir isme sahip olduğunu veya çok farklı hayatlar sürdüğünü deneyimler. Ancak burada önemli olan çalışmayı güvenilir ve deneyimli bir rehber eşliğinde yapmaktır. Çünkü bu süreç derin duygusal temizlikler tetikleyebilir. Sembolleri ve işaretleri yorumlamak. Gün içinde karşına çıkan sembollere dikkat et. Bazı objeler, kelimeler, müzikler ya da tarihi olaylar sana bir şeyler fısıldıyor olabilir. Örneğin bir ülkeden garip bir şekilde etkilenmek, sürekli aynı dönemi araştırmak istemek. Bunlar ruhsal hafızanın sana göndermeye çalıştığı sinyallerdir. İç sesini takip et. Çünkü o geçmişten bugüne uzanan görünmeyen bir iptir. Geçmiş hayatları hatırlarken dikkat edilmesi gerekenler. Dengeyi koru. Geçmişe takılı kalmamalı, bugüne odaklanmalısın. Her gördüğüne hemen hüküm verme. Tüm anılar semboliktir. Doğrudan yorumlamak yanıltıcı olabilir. Şefkatli ol. Geçmiş yaşamda zor deneyimler yaşamış olabilirsin. Kendine yargısız bir alan tanı. Şifa niyetiyle çalış. Geçmişi hatırlamak sadece bilgi değil, ruhsal özgürleşme içindir.
Geçmiş hayat anılarının ruhsal şifası. Geçmiş hayatları hatırlamak, ruhsal yükleri şifalandırır. Örneğin, bir korkunun veya engelin kökenine ulaştığında onun üzerindeki bilinçsiz yük çözülmeye başlar. Bu şifa sürecinde affetmeyi öğrenirsin. Kendine ve başkalarına daha derin bir anlayış geliştirirsin. Hayatındaki tekrar eden döngüleri sonlandırabilirsin. Özgürleşmek için geçmişi anlamak gerekir ve ruh ancak anladığında hafifler. Son söz, ruhunun sonsuz yolculuğu. Sevgili ruh yolcusu, sen sadece bu hayatta var olmadın. Sen yıldız tozlarından beri süren bir hikayenin yaşayan parçasısın. Ruhun yüzyıllardır öğreniyor, büyüyor ve evriliyor. Geçmiş hayat anılarına uyanmak, sadece kim olduğunu hatırlamak değil, kim olabileceğini de hatırlamaktır. İçinde taşıdığın tüm bilgeliğe, güce ve ışığa güven. Çünkü ruhun sana her zaman en doğru yolu gösterecektir. Bugün attığın her adım, geçmişten bugüne ve geleceğe uzanan kutsal bir köprüdür. Sevgiyle, ışıkla ve bilgelikle ilerle. Eğer bu içerik ruhuna dokunduysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Seninle birlikte büyümek için buradayız.